Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Mehmet Ali Akben'in otomobil piyasası ile ilgili açıklamaları bir hayli heyecanlandırdı. Özellikle kredi limitlerinin artışları ve taksit sayısının artırılmasını öngören yeni düzenlemenin piyasayı olumlu anlamda etkilemesi bekleniyor. Şimdi detayları muhabirimiz Adnan Sular'dan alacağız.
Otomobil piyasasını olumsuz yönde etkilemişti ki etkilemeye de devam ediyor. Ancak geçtiğimiz günlerde BDDK Başkanı bir açıklama yaptı ve özellikle sıfır ve ikinci el otomobillerde kredi tutarlarının arttırılması ve taksit sayılarının çoğaltılması ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Peki bu durum piyasaları nasıl etkiler? Bununla ilgili bir yayın konumuz var. Sürmene Otomobil firmasının sahibi Engin Muti yayınımıza konuk olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim siz de hoş geldiniz efendim. Teşekkür ederim. Tabii ki bu bize çok olumlu bir şekilde yansıyacak yani. İyi yönde gidecek yani bu konu.
Tabii mesela bir vatandaş gidiyor, bir araba beğeniyor, işte 300 bin diyor ama 100 binini kendi cebinden verdi, 200 bin kredi alamıyor.
Evet.
Ama bu düzenleme olursa 200 bin veya daha fazlasını kredi olarak alabilecek. Bu piyasayı en azından otomobil sıfır ve ikinci el etkiler mi? Yani tam beklenen hareketliliği getirir mi?
Şöyle söyleyeyim, atıyorum şöyle bazı yapalım. 1 trilyonluk arabada vazgeçelim, şey yapalım. 1 trilyonluk arabada 200 lira kredi çıkıyordu. Şimdi 1 trilyonluk arabaya bakıyorum 700 milyon falan çıkacak. Bu tabii ki fiyatlar da yani araba satımında da daha iyi olacak.
Mesela size gelen vatandaşlar özellikle sıfır araba isterken beğendi diyelim arabayı. Bankaya gitti, istediği tutarı alamadı. Böyle mağduriyetlerle karşılaştınız mı hiç?
Çok karşılaştık. Ondan dolayı zaten işlerimiz biraz durgun yani. Evet. Ama bu eğer şu anki açılan şeyde olursa düzgün yani daha şey olacak.
Biraz daha toparlanacak.
Toparlanacak, aynen toparlanacak.
Peki şunu da soralım. Mesela bir de kredi tutarlarının taksitlerin artırılması piyasayı etkiler mi?
Bizim zaten en çok şey yaptığımız konuydu. Yani kredi oranlarının hem düşük olması hem de vadenin atıyorum 36 ay, 60 ay, 48 ay bunlar olduğu zaman bizim işlerimiz daha çok şey olacak.
Mesela şu an mevcut yasaya göre ne kadar taksit yapılabiliyor?
Şu anda 36 ay ama dediğim gibi kredi oranı düşük. Faizler yüksek. Bir de atıyorum 500 milyarlık arabaya işte 100 milyara veriyor. 1 milyarlık arabaya 200 milyara veriyor. Onlar da düzenleme olduğu için olacak tabii ki bu yeni şeyde çıkan kanunda çok değerli olacak yani.
Tabii hepimizin gözü kulağı yerli otomobilde. Özellikle yerli otomobilde biraz daha uygun bir şart ortaya çıkacak gibi gözüküyor. En azından BDDK Başkanı yapmış olduğu açıklamada buna dikkat çekti. Bu da piyasayı etkiler mi olumlu anlamda?
Şöyle diyelim ki Avrupa arabada atıyorum bir vazgeçelim bir arabaya bir marka diyelim ona çıkacaksa atıyorum 1 milyar liralık kredi Diğer arabaya, yerli arabaya 1.200 çıkacak, 1.300 çıkacak. Onun kredi oranı da daha düşük olacak. Atıyorum bazı şey yapalım yani 1.20 olacak. Yerli arabaya 1.1 olacak. Daha onun altında olacak diye bir şeyler var.
Peki buradan vatandaşa bir mesajınız var mı? Biraz daha beklesinler mi? Yani bu yakın zamanda çıkacak gibi gözüküyor.
Ben şunu söyleyeyim vatandaşa. Bu kredi oranları düştüğü zaman arkadaşlar araba alsınlar. Çünkü her zaman kredi oranı olduğu zaman arabalar yükselirler. Yani arabalar yükselmeden bence araba alsınlar yani.
Efendim çok teşekkür ederiz. Evet kıymetli izleyiciler, ikinci el ve sıfır otomobil piyasasında çok önemli bir etken de özellikle faiz arttırımı da düzeltiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle taksit oranlarının arttırılması çok önemliydi. Kredi oranlarının yükseltilmesi de hakeza piyasaya olumlu şekilde yansıyacaktır. Hepimizin beklentisi bu yönde diyelim ve sözü tekrar haber merkezine bırakalım.